Selamünaleyküm. Değerli dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Toros Dağları'nın nimetlerinden faydalanmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğumuz gibi Toros Dağları'nın üç yüz rakımlarında yer alan yaban mersini, murt, hambeles adına ne derseniz yöresel isimleriyle de saydım. Bu gerçekten bir hazine. Doğru şekilde sezonunda toplanıp doğru şekilde işlendiğinde içerisindeki A vitamin seviyesi çok yüksek. Özellikle göz sağlığıyla ilgili problemi olan insanlarımızda eşsiz bir nimet. Lezzet olarak da harika. Şu anda nimetimiz elimize geldi. Bu sene, geçen senenin geç donlar dediğimiz donlardan dolayı Türkiye genelinde meyve sebzelerde ciddi manada, arazilerde ciddi manada sorun yaşandı. Bu sorunlardan bir tanesi de yaban mersininde yaşandı. Yani geçen seneki istediğimiz kıvamda malzeme yok bu sene. Ama arayan belasını da bulur, Mevlasını da bulur. Biz yapmış olduğumuz işte <clears throat> enleri yaşayanlarız. Yani bir şey varsa mutlaka bulunacak, işlenecek ve insan sağlığına hizmet edecek diye kendi kendimize bir hedef koymuşuz. Ve bu çalışmalarımızı da her geçen gün geliştirerek devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz diyorum. Şu anda da yaban mersinimizi yine Mersin Tarsus bölgesinden, yine Toros Dağları'nın eteklerinden köylülerimize toplattırdık. Yasin kardeşim, teşekkür ediyorum. Bunun çok emeği var bunda. Ve her sene de bu şekilde toplatmaya devam edeceğiz. Ee, doğru kurutma çok önemli. Yani bunlar üst üste kaldığı zaman oksitlenir. Onun için düzenli olarak bu şekilde ince bir tabaka serilmeli ve içi temizlenmeli. Ve her günde karıştırılmalı. Bu şekilde yaptığımızda oksitlenme olayını bitiririz. Ve doğru şekilde de kurutulduğunda günlük on adet bundan çekirdeklerini çiğneyerek. Çünkü vitamin olayı